Kupta kahvaltı için malzemelerimiz: dört dilim ekmeğin içini bir bardak yardımıyla aldım. Ben dört tane yapacağım. Siz kaç tane yapacaksınız ona göre bir bardakla ekmeğin içini kesebilirsiniz. dört tane yumurta kullanacağım. Peynir olarak ben cheddar ve mozzarella kullanıyorum. Siz istediğiniz eriyen bir peyniri kullanabilirsiniz. Ve dört dilim de sucuk kullanacağım. Şimdi bunları sırasıyla kabın içerisine önce ekmeği yerleştiriyorum. Şöyle biraz basarak ve üstüne peynirleri koyduktan sonra bir dilim de sucuk koyacağım ve üstüne de bir tane yumurta kıracağım. Ekmeği, cheddar peynirini, mozzarella peyniri ve de sucuğu yerleştirdim. Şimdi hepsinin üstüne birer tane yumurta kıracağım. Yumurtaları da kırdıktan sonra yüz seksen derecede önceden ısıtılmış fırına veriyorum. Kupta kahvaltı yüz seksen derece fırında on on beş dakika içerisinde pişti. En son üzerine karabiber ve tuz serperek servise hazırladım. Afiyet olsun.